Merhaba ve veri yapıları yani Data Structures derslerine hoş geldiniz. Bu seride sizlerle temel veri yapıları ve onlarla ilgili algoritmalar üzerine konuşacağız. Ee, ufak bir şekilde hangi veri yapılarıyla konuşacağımızı önümüze yazdım. Ee, sadece linked list'in detayları var. Ee, birazcık doğaçlama gidiyorum muhtemelen. Ee, o yüzden elimde çok fazla materyal olmayacak ama isterseniz internette her konuyu anlatan materyaller var. Benim anlattığım aklınıza oturmazsa ya da gördüğünüz şey aklınıza oturmazsa buradan bakabilirsiniz. Ee, o zaman linked list'le başlayalım. Linked list node'lardan oluşan bir structure. Her bir node ise data artı bir sonraki node'un adresi şeklinde geçiyor. Aslında yazarak göstersem daha kolay. Ee, bu arada data artı bir şeye her zaman node diyeceğiz genelde. Önceden de diyemiş olayım. Mesela bir tane integer linked list'i yapacaksak, mesela integer array beş, bir tane beş tane integer array yapıyorsak mesela böyle yapıyoruz ve mesela array üç dediğimizde dördüncü elemanına ulaşıyor oluyoruz. Aynı şekilde burada da her bir eleman bir node olacak ve datası bir tane datası olacak. Bir de array'lerde olmadan olmayan bir tane de ekstra bilgisi olacak. Bu ekstra bilgisi bir sonraki node elemanı olacak. Çünkü biliyoruz ki array'lerdeki bir sonraki eleman pointer artı bir. Mesela beşinci elemanı array'in, array'in dördüncü elemanının adresi artı bir. Bir byte değil, bir pointer'ın tarzı şeklinde düşünün. C plus plus'ta öyle çalışıyor çünkü. O zaman node'u yazalım. Mesela bir tane integer tutacağız. Integer datamız var. Ve bir de sonraki node'a pointer'ımız var. Pardon. Next deniyor buna da genelde. Böyle olunca data ve pointer, data ve pointer şeklinde bir tane structure oluşturabiliyor oluyoruz. Mesela node, node bir ya da sondan başlayalım. Node üç ne olsun mesela? Datası iki olsun. Next'i ne olsun? Null olacak. Null pointer. Neden? Çünkü node üçün next'i yok ama node ikininki next'i constructor yazmamışız. Pardon. Bu şey yukarıda kullanacağım kullandığım şey. Tamam. Hemen constructor yazalım. Tamam. Böyle olunca şimdi Çaktırmayın. Struct yazmaya alıştım da o yüzden. Mesela üçünkü datası iki, next de null pointer. Ama ikininki mesela datası üç olsun. Next'i ise address of node üç olacak. Tabi bunu otomatikman yapacak bir tane program yapacağız şimdi. Sistem. Mesela bunun datası beş olsun. Node ikiye sahip olsun. Sonraki olarak da birinci node'umuz. Böylelikle mesela üçüncü elemana ulaşacağız. Node bir, next, next, next. Böyle yaptığımızda node üç oluşmuş, ulaşmış olacağız. Tabi bunu elle yapmayacağız, korkmayın. Ee, <laughs> tamam. Ee, şimdi node'u oluşturduk. Bir de linked list'e sahip olmamız lazım. Linked list node listesi olarak düşünün. Linked list sadece ilk node'un adresine sahip. Belli durumlarda son node'un adresine sahip olacak. İlk node'un adresine sahip olan bir class olsun. Class linked list. Ee, ve private public diye ayıralım. Nedenine birazdan girişeceğim. Ee, ya da public olarak kalsın hepsi. Um, linked list. Şimdi linked list bir tane node pointer head'e sahip. Bu kadar. Ve linked list oluştururken yaptığımız tek şey head'i null pointer'a setlemek. Burada bu kullandığım şeyi bilmiyorsanız bu um, initialization deniyor C plus plus'ta. Um, mesela buradaki datayı mesela point um, bir class'ı oluştururken şu dataları, verileri, ismi data olunca şimdi şey oldu. Buradakileri alıyor ve yerlerine yerleştiriyor. Yaptığı şey o. Yani this data eşittir data demekten sizi kurtarıyor ve e, kopyalamaktan da kopyalamamak zorunda kalıyorsunuz C plus plus'ın ilginç noktaları. E, şimdi head'i oluşturduk. Peki insert diye bir, tamam e, <laughs> konuşamadım. Linked list'i oluştururken e, eleman ekleyip çıkarmamız ve ulaşmamız lazım. Yani üç tane fonksiyon ihtiyacımız var. Um, ilk fonksiyonumuz insert. Öncelikle bir tane eleman eklememiz lazım. Yapacağımız şey insert diyeceğim. Ve size t n alacak. Size t'nin ne olduğunu bilmiyorsanız size t bildiğiniz unsigned integer. Um, sizin alabileceğiniz, mesela array'de alabileceğiniz en yüksek sayıyı belirliyor gibisinden. Um, Type olarak, yani unsigned integer kısaca. Yani bir şeyin boyutu olarak kullanılıyor. Tamam. Insert dediğimizde. Şimdi insertion yapacağız. Um, eğer head, yani eğer sıfırıncı noktaya insertion yapıyorsak, şimdi insertion ne? Insertion araya sıkıştırmak anlamına geliyor. Ve mesela sıfırıncı elemanı ekliyor olursak sıfırıncı elemanı head yapıp geri kalan kısmı head'e bağlamamız gerekecek. Eğer üçüncü elemanı yapıyorsak ikinci elemanın next'i yeni üçüncü eleman olacak. Üçüncü elemanın next'i eski üçüncü eleman olacak. Şöyle düşünelim. Mesela şöyle bir linked list var. Bunlar datalarını yazıyorum ben. Mesela insert n iki dediğimizde sıfır, bir, iki buraya yerleştirmek istiyoruz. Ne yerleştireceğiz? Tabii datayı unuttum. Mesela üç yerleştireceğiz. O zaman buraya yerleştireceksek burayı üç yapıyoruz. Next'ini bağlıyoruz. Yapacağımız şey bu. Ama sıfıra yerleştireceksek üçü ya da beş olsun bu durumda. Böyle yapıyoruz. Peki buranın adresini kim tutuyor? Head tutuyor. O zaman bunu yazalım. If n sıfırsa, neden o oraya gitti? If n sıfırsa şöyle yapacağız. Um, head equals new node ne? Um, şimdi datasına data, sonrakine head. Bu kadar. Else um, öncelikle üçüncü elemana gitmemiz lazım. Node pointer diyelim. Eşittir head. Sıfırıncı elemandayız. For integer i equals zero, i is less than size diye, çok üzgünüm. Size t equals i is len i plus plus. Böyle ne yapıyoruz? Mesela üçüncü elemansa üç kere ileri gideceğiz. Ya da dördüncü elemansa dört kere ileri gideceğiz. Pointer equals pointer next. Böyle de gördüğünüz gibi pointer'ı birer kez ileri taşıyacağız. Sıfırsa bu mesela sıfır kez ileri taşıyacak. Ama head'i değiştirmek istediğimiz için sadece sıfırı böyle yaptık. Dikkat ettiyseniz yeni bir node oluşturduk head, head için. Head'e o node'un next yaptık, datasını koyduk. Başka bir elemansa da öncelikle mesela dördüncü data olarak yapacaksak, çok güzel. N eksi bir. Mesela dördüncü data olarak yapacaksak üçe gideceğiz. Tamam. üçün next'ine new node yapacağız. Yeni bir node. Datası data. Peki next'ine pointer. Next'in next. Aynen. Şöyle düşünün.
bir, üç, beş, yedi, dokuz gibisinden bir tane linked list olsun. Biz mesela üçüncünün yerine mi koyacağız? N üç oldu. sıfır, bir, iki, üç. Buraya koymak istiyorum. O zaman iki kere ileri gideceğim. Bir kere ileri gittim, iki kere ileri gittim. Bunun next'i ne olacaktı? Mesela sekiz koyacağız. Bunun next'ini sekiz yaptım. Ve onun next'i bu. Yani pointer'ın, pardon, doğru söylemişim ya. Pointer next'i yeni bir node. Onun next'i, bir saniye. Tam dedi, doğru dediğime eminim. Pardon. Ee, mesela ikinci yerine koyacağız beş. beşin next'i yeni bir node olacak. beşin next'inin tam doğru. Ee, aynen böyle. Pardon. Çok pardon. beşin next'i yeni bir data ve pointer next'ine sahip. Tamam. Pardon, birazcık şey oldu. Um, insertion kısmı bu. Bir de get kısmını halledelim. Void get size t n. Um, bu yaptığımızın aynısı. Gerçekten aynısı. Değil tabii ki de. Node pointer. Head'den başlıyoruz. N kere ileri gideceğiz. Ondan sonra da return pointer diyeceğiz. İsterseniz bir test edelim. Um, linked list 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 nokta insert yazamadım. Insert sıfırıncı pozisyona beş mesela. Sıfırıncı pozisyona üç. Şimdi sıfırıncı pozisyona beş yerleştirdiğimizde ne oldu? beş oldu. Bu sefer ne oldu? beş, üç oldu. Peki list nokta insert birinci pozisyona iki. Bu durumda ne oldu? Şimdi böyleydi. Böyle yapınca insert bire iki koyduğumuzda böyle oldu. bire pardon iki koyduk. bire dokuz olsun mesela. iki de dokuz oldu. Test edelim isterseniz. For integer i equals zero. Yine aynı şeyi yapın. Size t i is less than list'in size'ını şu anda bilmiyoruz ki dört. Elimizde hesaplayalım.
Tamam. Uh, std cout diyeceğim. Tabii ki de include etmem lazım header'ı. Um, string. Üzgünüm, birazcık yavaş başladım ama yani ben de genelde öyle oluyor. Um, list dot get i nokta data. Tamam. Um, ve std end line. Bir hata yaptıysak birleş, birlikte öğreneceğiz. üç dokuz iki beş. Aa, sıfır koyduk. Tam tam. üç, beş oldu. beş burada. üç burada, benim hatam. Değil mi? sıfıra beş koymuştuk. sıfıra üç koyduk. Tamam. Bakalım doğru mu? Evet, üç dokuz iki beş. Biraz daha devam edelim. Mesela sıfıra eksi dokuz koyalım. Bu durumda eksi dokuz, üç dokuz, iki beş olacak. Ya da iki, dörde dörde yedi koyalım. sıfır, bir, iki, üç, dört. Burası yedi olacak. Test edelim. Tabi size'ını tekrardan ayarlayalım. iki, dört, altı. Size olayına da geleceğim hemen. Eksi dokuz, üç, dokuz, iki, yedi, beş. Gördüğünüz üzere linked listemiz çalışıyor. Yani yaptığımız şey aslında datayı oluşturmak. Yani linked list'in bize sağladığı şey, istediğimiz boyutta array yapabiliyoruz. Size'ını yapmak için isterseniz şöyle bir şey yapalım. Private yapacağım çünkü bu gibi özelliğin dışarıdan modifiye edilmesi çok isteyeceğimiz bir şey değil. Aklımızda kalsın diye size yapacağım. Ondan sonra burada sıfır diyeceğim ya da bu durumda böyle bir şey yapmamız gerek yok. sıfır, modern C plus plus'ın güzel yanları. Null pointer. Ama siz modern C plus plus, yani C plus plus on birde yanlış hatırlamıyorsam, ilerisini kullanmıyorsanız buraya koymanız lazım. Um, size head um, size t get size, yani get size ya da size diyelim.
Um, return this dememe gerek yok. Uh, list at. Gördüğünüz üzere on dakikada sınırsız bir liste yaptık ve e, bazı diller kendi array'lerini böyle yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir şey demeyeyim, emin olamadım dilden. Ama yani genelde linked list çok işimize yarayan bir şey değil. Yani çok hızlı bir şey değil eğer verileri böyle lineer bir şekilde geçeceksek. Gördüğünüz üzere çünkü beşinci elemanı mı istiyorum? beş kere atlama yapmam lazım ve emin olun atlamak belki de bir data structure'ın yapabileceği en kötü şeylerden biri eğer hızlı dolaşmanız gerekiyorsa. Çünkü atladığınız zaman e, bilgisayardaki cache'yi değiştirmeniz gerekiyor. Cache değiştiği zaman da e, bilgisayar görmediği bir yere okumaya çalışıyor ve üç nanosaniyede okuyacaksa yüz nanosaniyede okuyabiliyor. Çok kötü bir şanssızlık varsa da direktman RAM'e atlayabilir. RAM'den almaya çalışıyor falan filan. O kısma değinmeyeyim. Ama günümüzde öyle bir sıkıntı olmaz eğer veri, verilerinizin boyutu küçükse. Ama verilerinizin boyutu büyükse çok büyük sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ee, diyeyim geçeyim. Daha sonra detaylıca değiniriz o kısma. Şimdi aslında bir de silmeyi yapalım. Ee, delete olmuyor. Insert remove olsun. Ee, size t n. Mesela mesela burada diyeceğim list dot remove sıfır bir iki diye, diyelim mesela. Bu durumda ne olmasını bekleriz? sıfır bir iki bu elemanın gitmesini istiyoruz, değil mi? Ne olacak? Bir önceki elemanın next'i next'inin next olacak. Değil mi? üçün next'i dokuzdu. üçün next'inin next olacak. Ve öbüründe destructor'ını çağıracağız. Ee, bakalım. Remove. Peki nasıl yapacağız? Ee, if n equals zero ise, tabi bunu daha optimize de yazabilirsiniz ama bana en mantıklısı bu geliyor. Ne yapacağız? Um, no pointer to delete olsun. Bu head. Tamam. Head'in next'i de head'in next'inin next'i. Ondan sonra delete head.
Yazamadım. Ha, evet. Ee, pardon. To delete. Ne yaptık? Head'i, şu anki head'imizi bir yere aldık ve head'in next'ini head'in next'in next ile değiştirdik. Pardon, head'i head'in next ile değiştiririz. Head'de olduğumuz için. Ee, tamam. Sonra sildik. Ama e, eğer head'de değilsek yine şunu alacağım. Ve ne yaptık? Bir önceki elemana kadar geldik. Mesela üç, ikiyi mi sileceğiz? Birinci elemana geldik. Bunun next'ini, üçün next'ini, next'ini next'i yapacağız. Ee, neredeydik? Pointer'ın next'i, pointer'ın next'inin next olacak. Peki pointer'ın next'i ne olacak? Silinecek şey olacak. Ve delete to delete olacak. Test edelim isterseniz. Eksi dokuz, üç, iki, yedi, beş olması lazım. Ve bir sıkıntı çıktı. Ee, size, aynen. Insert yaptığımızda, çok pardon, ee, m size'ı arttırmamız gerekiyor. Delete yaptı, remove yaptığımızda da m size'ı azaltmamız gerekiyor. Başarısız bir remove ya da insert olma ihtimalinde çalıştırmamız lazım ama şu anda öyle bir ihtimal yok. Eksi dokuz, üç, iki, beş, yedi olması lazımmış. yedi, beşte bir insert dördüncü sıfır, bir, iki, üç. Ha, bu çalışmaz ki dört tane olmadığı için. Eksi dokuz, üç, dokuz, iki, beşti. Şunu alalım. sıfır, bir, iki, üç. Üçüncü elemanı yedi yaptım. Eksi dokuz, üç, iki, yedi, beş gördüğünüz üzere. İkinci elemanı yaparsam da yedi, iki, beş olacaktı. Eksi dokuz, üç, yedi, iki, beş. Gördüğünüz üzere. Ee, şeyin güzel yanı bu, linked list'in güzel yanı bu. İstediğimiz yere koyup istediğimiz yerden çıkarabiliyoruz. Dediğim gibi tek sorun ekleme, çıkarma ve ulaşım yaparken çok zaman kaybediyoruz. Ama boyutu sınırsız. Ee, siz göz önünde bulundurmanız lazım programınızı yazarken bu gibi şeyleri. Şimdi linked list'in giriş kısmını hallettik. Ben size bunu güzelleştirmeyi göstereceğim. Yani Daha bir güzel oluşturmayı yapacağım. Ee, şimdi öncelikle node'un dışarıdan ulaşıma ihtiyacı yok. O yüzden node'u şuraya alacağım. Linked list'in bir parçası yaptık. Tamam. Çünkü node'un next'idir, şeyidir diye dışarıdan ulaşmaya gerek yok. Datasına da ulaşab yani ulaşabiliyoruz. Onda sıkıntı yok. Ee, node'un ismine ulaşmamız gerekmiyor. İsterseniz public'e de alırsınız. Ee, bir de operator, şimdi operator overloading diye bir şey var C plus plus'ta. Belki biliyorsunuzdur. Bu operatorları başka fonksiyonlarda, yani intended olmadığı şeylerde kullanabilmemizi sağlıyor. Mesela vektörde, vektör bir class ama biz vektör class'ında şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bu bir operator overloading ya da std cout bir singleton, yanlış hatırlamıyorsam. Biz onda bit shift'i kullanabiliyoruz. Aynı şekilde biz üçüncü elemanı get dediğimizde list i dememiz yetmeli. Değil mi? Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Um, node referans döndürsün ve operator içine size t n alsın. Ne yapacak? Return, pardon. Return olmayacak. A, node pointer döndürüyor. Çok üzgünüm. Tata. Peki biz istersek öncelikle bunun çalışıyor mu kontrol edelim. Gördüğünüz üzere böyle ulaşabileceğiz. Eksi dokuz, üç, iki, yedi, beş. Peki, peki. Biz listenin ikinci elemanının datasını sekiz yapacağız mesela. Eksi dokuz, üç, sekiz, yedi, beş olacak. Tamamdır. Ya da new node, çok önereceğim bir şey değil bu ama new node ne olsun mesela? Ee, aynen. Ee, bir de eğer değiştirmemiz, değiştirmek istiyorsak elemanları referans olarak döndürme, döndüren versiyonunu yapmalıyız diye hatırlıyorum. Çok güzel, bir saniye. Ha, e, şey dalgınlığıma <laughs> gelmiş. Şuraya referans koymamız sadece set yapabilmemizi sağlar. Mesela ne yapalım? Um, Mesela list üçüncü eleman, ikinci elemanı, ikinci elemanı new node yapalım. Kesinlikle önerebileceğim bir şey değil bu. Çünkü node döndürüyor. Ama data döndüreceksek mesela yapabileceğimiz bir şey. Uh, new node iki list ikinin next'e. Bir saniye. Ah, pardon. Linked list node ikiye list ikinin next'e. Private olduğu için ulaşamıyoruz. Şöyle public yapayım onu. Bunu yapmamak için işte şey yapmıştık. Ee, sıfır bir ikiden iki yaptım, çok güzel. Ee, aa, previous'u ayarlamadığımız için. Aa, tabii ki de. Insertion yaptık araya böylelikle. Eksi dokuz, üç, iki, sekiz, yedi. Size'ını ayarlamadığı için beş oldu. İşte bu yüzden linked list'te <laughs> node'u private'da tutalım demiştim ama dayanamayıp böyle bir şey yaptım. Um, böylelikle sadece datasını falan setleyebileceğiz. Güzel yanı o oldu. Tamam. İlk güzelleştirmemizi yaptık. Size olayını hallettik. Diğer güzelleştirme. Ee, şimdilik bu kadar. Um, get'te referans döndürmeyi unuttuk. Bu, <laughs> burada burada ne yaptığımı da söyleyeyim. Node pointer'ına bir referans döndürüyoruz ki o pointer'a, yani aslında yaptığım şey node pointer pointer'ı döndürmek. Öyle hayal edin. Yani böylelikle pointer'ı direktman değiştirebileceğiz. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Aa, direktman yeni bir node oluşturamayacak. O yüzden yani çok önerebileceğim bir şey mi değil ama şöyle yapsak, neyse. Tamam. Daha dokunmuyorum. Bu kadar deyip geçeceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki bölümde Circular Linked List'te W'yi anlatacağım ve aslında basit şeyler. Şu anda sadece videolar çok uzun olmasın diye böyle yaptım. Ee, tamam. Dediğim gibi bunu buraya aldık. Ups. Aynen, head'i buraya almakta doğru karardı. İstemsizce. Ee, Aslında şöyle bir şey göstereyim size. Şimdi node'un boyutu ne kadar? sekiz artı pointer. Değil mi? Point, dört artı dört ya da sekiz artı dört ya da sekiz. Hiçbir sıkıntı yok. Size'nin boyutu da aynı şekilde. Node pointer ama iki tane oldu. O yüzden şimdi hiçbir sıkıntı yok. Ama eğer boolean x koyacaksam buraya, buraya koymam tamamen bir hata olur. Neden? Çünkü bunun boyutu, node'un size'ın boyutu diyelim dört. Head'in boyutu on altı. Ama dört ile başlamak zorunda boyut. O yüzden bu sıfırdan dörde kadar, bu dörtten beşe kadar. E bu beşte başlayamaz çünkü integer'lar dördün katları yerlere gidiyor. O yüzden bu sekize kadar üç tane boş yer oluşturacaktı kendine. Double olsaydı işimiz daha kötü olurdu mesela. Yani data double'sa o zaman dörde katı. E bire gitti. dört, beş oldu bununla pozisyon. E sekiz de başlamak zorunda. Çünkü double'dan dolayı. Böylelikle şey olmuş olacaktı. dört tane yer çıkmış olsaydı. Bunun tam tersini yapsaydık. dört tane koyduk. dört tane boşluk, sonra double olacaktı. O yüzden benim önerim garip yapıları sona koyun. Node pointer olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Burada hiçbir sıkıntı yok. Burada da hiçbir sıkıntı yok. Ama bunu ters çevirmeniz çok doğru bir karar olmayabilir bazı durumlarda. Yani demeye çalıştığım oydu. Aklınıza tutun alignment'ı. Ee, böyle. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ee, şey yaparız. Single circular'la double'lar yaparız. Bye bye.